Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün çok güzel etli kuru fasulye yapacağız. Ama mutlaka sonuna kadar izleyin. Püf noktalarıyla vereceğim. Değişik, hiç yapmadığınız şekilde olabilir. Beğenirseniz de lütfen beğen tuşuna basmayı sakın unutmayın. Öncelikle bir kase kuru fasulyemi derin bir kaba aldım ve kaynar su ekledim. Üzerine bayağı bir yoğun şekilde çıkacak şekilde su ekleyip üzerine bir tabakla kapatıp yarım saat kadar o şekilde ıslamaya bıraktım. Daha sonra bir adet orta boy, büyük boya da yakın bir soğanı öncelikle soydum ve yıkadım. Şimdi uzunlamasına ince ince kesikler atacağım ve yatay olarak da kestikten sonra çok ince soğanlar elde etmek için bu şekilde mutlaka yapın. Daha sonra ince ince doğramaya başlıyorum ve tüm soğanı bu şekilde hazırlıyorum. Daha sonra şimdi düdüklü tencere kullanacağım ben. Çok güzel pişiyor düdüklü tencerede. Altını yüksek ateşte açtım ve sıvı yağımı ekliyorum. Etli olduğu için zeytinyağı kullanmıyorum ben. Sıvı yağ ile yapıyorum. Daha sonra doğramış olduğum soğanları da üzerine ekleyip kavurma aşamasına devam edeceğim. Bu şekilde çok ince doğranmış soğanlarımı yağda güzelce kavuruyorum. Şöyle 1-2 dakika kavurduktan sonra diğer işlemlere devam edeceğim. Evet, 1-2 dakika kavrulmuş durumda. Güzel ince ince doğradığım için de çok çabuk kavrulacaktır. Üzerine salçamızı ekliyorum. Ben burada biber salçası kullandım. Evinizde hangi salça varsa onu kullanabilirsiniz. Tatlı biber salçasını da içine atıp kavurulduktan sonra kapağını kapatıp 1-2 dakikada böyle kavurma aşamasına devam etmesini istiyorum. Evet, 1-2 dakika kavruldu. Şimdi üzerine domates konservesi ekleyeceğim. İsterseniz taze domates rendesi yapabilirsiniz içerisine. Domates konserve 3 yemek kaşığı dolusu olacak şekilde şöyle üzerine ekliyorum. Şu anda orta yüksek ateşte tenceremin altı yanıyor. Bu şekilde kavurmaya devam ediyorum. Bu sos öncelikle pişmesini sağlayacağım. Daha sonra diğer aşamalara geçeceğim. Gördüğünüz gibi karıştırıp güzelce kapağını kapatıp birkaç dakikada bu şekilde domatesle beraber kavrulmasını sağlıyorum.
Evet, 1-2 dakika daha böyle kavruldu. Şöyle bir güzel karıştıralım. Salçası iyice içerisinde erimiş oldu. Üzerine kuşbaşı etlerimi ekliyorum. Domatesli salçalı sosun içerisinde biraz kavrulmaya devam edecek etimiz. O sırada baharat ve tuzunu da ekliyorum. İçerisine kimyon koyduğum için gazını da bu şekilde halletmiş olacağız ve kuru fasulyemiz gazsız bir şekilde yemiş olacağız. Islamış olduğum kuru fasulyeleri gördüğünüz gibi şişmişler. Şimdi onu süzgece alıyorum ve süzüyorum. O sırada birkaç dakika etim sosla beraber pişmeye devam ediyordu. Şimdi süzmüş olduğum kuru fasulyeleri içerisine ekliyorum. Ve gazın etkisini geçirmek için bir adet de küp şekeri atıyorum. Hem güzel bir tat veriyor içerisine hem de kimyon ve şekerle beraber bu şekilde gaz sorununu da halletmiş oluyoruz kuru fasulyenin. Gördüğünüz gibi şöyle biraz karıştırıyorum. 5 ila 10 dakika arası bu şekilde biraz kavrulacak. Et ve kuru fasulye sosla beraber kavrulursa bu şekilde daha güzel olur. Evet, kavrulma aşamasını da tamamlıyoruz. Bu kavrulma aşamasını mutlaka yapın. 5 ya da 10 dakika arası yaptığınızda çok güzel bir tat verecektir. Evet, sıcak suyumuzu da üzerine ekliyorum. Sıcak suyun kıvamı bir kaseye oranla bu şekilde oluyor. Şöyle bir karıştırayım, görün. Üzerine birkaç parmak geçecek şekilde düdüklüde pişeceği için bu su yeterli olacaktır. Düdüklümüzün kapağını kapatıyoruz. Altını orta yüksek ateşte hala duruyor. Şu an gaz çıkışı olan vaziyette. Evet, kaynamaya başladığında buradan buhar çıktı ve düdüklümü bir numaraya alıp çalıştırmaya devam ediyorum. Bu şekilde buharın içerisinde sıkışmasını sağlıyorum ve daha sonra tekrar buhar çıktığında altını en düşük kısık ateşe alıp 40 dakika civarında güzelce kuru fasulyemi pişiriyorum. Gördüğünüz gibi 40 dakika sonunda muhteşem yumuşaklıkta çok güzel pişmiş bir kuru fasulye oldu. Şöyle servis edeyim. Yakından da göstereyim.
Gördüğünüz gibi muhteşem güzel pişmiş oldu. Yumuşacık, eti de yumuşacık, şöyle kestim. Gördüğünüz gibi fasulye de yumuşacık oldu. Görünümü de çok güzel oldu. Şöyle yakından göstereyim size. Evet, bu muhteşem kuru fasulyenin yapım aşamasının sonuna geldik. Videomun sonunda eğer bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. Ve beğen tuşuna basarsanız da beni mutlu edersiniz. Diğer güzel videolarda da buluşmak isterseniz abone olup zil butonunu açarsanız yine ve yeniden sizlerle buluşuruz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bu güzel kuru fasulyeyi mutlaka deneyin. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.